Bak bu dayı altıda çıkıyordur yola. Hazırlıyordur hazırlıyordur.
Öğlen on ikide, akşam beşte.
Sabah kim tatlı yiyecek ya? Ya. Ha, aa, yüzünü algıladı. <laughs> Celal Baba.
Celal Baba.
Celal Baba.
Celal Baba.
Kılıçdaroğlu dönerci mi olmuş gerizekalı? Ya salak mısın oğlum sen ya?
Tablamız bu şekilde. Şahap abi kaç yıldır buradasın abi?
on sekiz senedir burada.
Ne oluyor lan? He?
Tamamdır Chris. Arabam var mı?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun oynayacağız.
Ha sen kime şekil koyuyorsun amına koyayım lan? Orospu çocuğuna bak.